Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir video ile beraberiz. Evet. Tekteki mavi bozumuzu attık arkadaşlar. Şu an uçuyor. Bir on dakika oldu salalı. Bu da çok açık uçuyor. Bir tane de atmaca sandım ama değilmiş. Çok açık uçuyor. üç gündür hava çok kötüydü. üç gündür kuş uçurmuyoruz arkadaşlar. Bozu atmayacağız tabi. Boz daha çok ufak tefek, bu rüzgara dayanamaz. Mavi biraz daha kuvvetli bir kuş. Ama şu an ortalarda yok. Dediğim gibi çok açık uçuyor. Nerede olduğu da belli değil. Videoyu bir durduralım, bir bakalım nerede. Evet arkadaşlar, mavimiz kayıp diyecektim ki heh, geldi. Bayağı bir açık uçuyor arkadaşlar. yirmi dakikadır kayıptı. Yarım saattir de havada. Hava hafif bir rüzgar var. Ama olsun, kanatlarını kuvvetlendiririz diye düşündüm. Saldım o yüzden. Evet, şimdi videoyu durdurayım. O kendi biraz uçsun arkadaşlar. Sonra inmeye yakın tekrar devam ederiz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mavi yavrumuz bir saati bitirdi. Yine açık uçuyor. Birazdan yavruları çıkaracağım. Aşağı alacağız inşallah. Bakalım inişi falan nasıl, taklası nasıl, gelişme var mı, ilerleme var mı? Sonra devam edeceğiz. Evet, mavi yavrumuz geldi arkadaşlar. Rüzgara karşı uçuyor. Kuşlar üç gündür kapalı arkadaşlar. üç gündür çıkarmıyoruz. Bugün ilk defa çıkardık. Bakın geliyor. Kuşları daha görmedi yerde. Evet, tam karşıda. Evet. Bakalım inişini falan. Evet, alçaldı. Bir ufak bir pırıltı verelim. Evet arkadaşlar, mavi yavrumuz geldi. Tekrar. Hadi kızım, dişi bir kuşumuz dediğim gibi. Yeni yeni çevirmeye başladı. Nerede? Evet. Bir pırıltı verelim. Görmedi sanırım kuşları. Evet, yine açıktan kısa kısa geliyor. Evet, şimdi gördü bakın. Dalışı malışı çok güzel. Aferin kızım sana. Aferin.
Ben biraz seyredeyim arkadaşlar. Size havayı seyrettirmeyeyim. Biraz daha alçalsın, inmeye yakın. Tekrar devam edeceğiz. Evet, geldi mavimiz arkadaşlar. Biraz daha alçaldı. Hareketli. Çok hareketli bir kuş. Pike yapa yapa alçalıyor. Bakın geliyor tekrar. Şöyle ağacın arkasına geçeyim ben de. Bakın geldi. Rüzgar var. Güneş de var. İkisi bir arada. Evet. Bizim sitenin arkasından kısa kısa geliyor arkadaşlar. Böyle. Evet, geldi. Hadi kızım. Evet, alçaldı iyice. Yavrularımız da kalktı. Bak bunların hepsi yavru arkadaşlar. Bir tane içinde eke yok. Hepsi yavru. Maşallah. Aferin. Zamanı gelince hepsi uçacak arkadaşlar inşallah. Evet, mavi yavru da oynuyor arkadaşlar. Hafif bir rüzgar da var. Tehlikeli biraz ama. Bir tane kuş göstereyim. Dağıldılar çünkü. Evet, baksanıza gökyüzü kuş kaynıyor vallahi. Oy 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 oy. Hemen bir kuş gösterelim. Evet. Bir tane kuş gösterdik. Hepsi inmeye başladı. Ay maşallah maşallah maşallah. Evet. Hadi bakayım. Bu da bir ayrı yavrumuz arkadaşlar. Bu da ufak ufak bir şeyler yapmaya başladı. Evet, o da yükseldi. Bakın. İki mavimiz şu an uçuyorlar.
Diğer mavimiz arkasından geliyor. Geldiler. Videoyu durdurayım arkadaşlar. Bunlar uçacağa benziyor. Boşuna sizin de vakitinizi almayayım. Boş havayı izlemeyin. İnmeye yakın devam edelim tekrar. Evet. Bir yavru mavimiz indi arkadaşlar. Ev arka kumruyu atmaca zannediyorlar. Kalkıyorlar arkadaşlar. Yine kalktılar. Gökyüzü yavru kaynıyor. Hadi atın, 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 atın. Biri, biri, biri. Rüzgar olmasa sıkıntı yok. Uçsunlar da. Rüzgar çok arkadaşlar. Yani alır götürür zaten bir parçacıklar. Şimdi mecbur bir tane daha kuş göstereceğiz. Yoksa uçsunlar, önemli değil. Severim ben ama çok rüzgar var. Aşırı rüzgar var. Gel, mecbur göstereceğiz kuş. Neredeler? Bak. Hepsi havada. Hepsi. Bir de yükseldiler yani, işin enteresan tarafı. Tehlikeli yani. Evet. Evet. İniyorlar yavaş yavaş. Şu ön tepe bozumuz var bir tane. Gümüşün yavrusu. Bu çok hareketli arkadaşlar. Hiç yerinde durmuyor. Uçmayı da çok seviyor.
Evet, şu yine. Evet, diğer mavi yavrumuz da geldi. Alçaldı iyice. Nereye kayboldu? Evet, arkadan geliyor bakın sıka sıka. Aferin, aferin sana. Aferin kızım. Aferin, aferin bir daha. Aferin. Arkadaşlar yeni başladı. Seferleri de yeni. Nereye kayboldu? Şöyle açıktan bakayım. Şöyle gelişini göstereyim size, sıkışını. Nereye kayboldu? Heh, geldi. Hadi kızım. Tekrar açıldı. Evet, geldi mavi yavrumuz tekrar. Ben inişini çekmek istiyorum size. Uçuşunu değil. O yüzden arada videoyu durduruyorum arkadaşlar. O bir saatten fazla devirdi. Biraz daha alçaldı. Hani atabilir bu ara. Hadi kızım. Kolum yoruldu hadi. Evet, geldi. Tekrar gitti. Evet, tekrar geldi. Gökhan Reis geliyor bizim biraderle beraber. Sokağın başındalar. Evet, geldi mavi yavrumuz yine. Arkadaşlar on dört kuyruk bu mavimiz. Tekrar söyleyeyim, dişi bir kuşumuz. Yeni yeni başladı. Bakalım ne olacak. Hep beraber takip edeceğiz. Evet, geldi. Gökhanlar geldi de videoyu durdurmak zorunda kaldım arkadaşlar. Kayboldu tekrar. Hı. Burada yine yükseğe. Bugün de acayip bir kartal şahin var havada. Kuşlar onlardan da ürküyor tabi ister istemez. Ya arkadaş, teke kuş uçuruyoruz. Mahmut oradan kuş salıyor ya, böyle bir şey yok ya.
Ya sabır ya hayat ya. Ya böyle bir şey yok ya. Vallahi böyle bir şey yok ya. Geldi mavimiz. Hadi kızım at. Hadi kızım. At kızım. Hadi kızım. Bu kadar olmaz ya. Vallahi bu kadar olmaz. Geldi. Hadi kızım. Hadi kızım. Kaçırdık seferini. Gökhan'a laf atarken. Ha. Geliyor.
Geliyor.
Gökhan şöyle geri gelin de Gökhan.
Kim o?
Tabii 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 gel. Kuş kuş aç.
Korkuyor.
Şu bir tane var ya uçan bak bak geliyor ya bak. Bak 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 bak. Geliyor bir tane. Gençler. Oğlum bu da tehlikeli ha Gökhan.
Nerede ki?
Kuş gitti mi nereye gitti bilmiyorum.
Bir tane.
Bak bak gördün ya bak bak nasıl sesleri. Sesleri var.
Bunların da kalkacak.
Hmm, ne güzel.
Mavi de geliyor bak oradan.
Ben safı yaptım. Bu biraz
Karman çorman oldu ortalık vallahi.
Turuncu.
Tamam başka.
Hah, mavi inecek. Hadi.
Başka.
O.
Alıyor.
Aydın arıyorlar. Hey Suat. Ev sahibi arıyor. Ne yapacağız?
Tamam tamam tamam. Ben tamam bana diyor manyak ben adamın ismini unuttum bile.
Eve gidecek miyiz?
Bir şey yok. Ben şunu unuttum herhalde. Ben unuttum ya.
Hadi bakayım.
Şimdi kahvaltını yapmazsan seni inanılmaz kızarım haberin olsun.
Kahvaltı yapmadı mı?
Yok. Kaç gün kaç gündür
Amca,
Hı.
yemiyorum.
yumurta tokuşturduk sabah. Ben gri olan köy yumurtasını aldım.
Ha. Hı.
Herkesin yumurtası çatladı. Benimki çatlamadı.
Öyle mi?
Ama şike vardı. Şike yoktu. Köy yumurtasını almış. Seninki de köy yumurtasıydı. Nasıl köy yumurtası ya? İnce kabuk. Belki de market yumurtasıdır.
Hepsi yükseldi arkadaşlar.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar yanlışlıkla teke aldığımız dişi bozumuz da kalktı. Gökhanlar gelince güneşlensin diye çıkardım ama kumrulardan ürktüler. Atmaca zannettiler. O da kalktı. O da uçuyor şu an. İki tane bozumuz, bir mavimiz uçuyor. Bir arka tepe bozumuz tekteki. Diğeri de teke aldığımız düz bozumuz. Evet bakın dalıyor. Dişi bozumuz. Bakın görüyor musunuz? Bakın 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 geldi. Hop. Aferin kızım. Aferin kızım. Evet. Aferin kızım benim. Aferin. Aferin. Evet, mavi de geldi. Üç tek kuşumuz da uçuyor arkadaşlar. Tabii yanlışlıkla uçurduk bunları. Biri hariç. Evet. Hadi kızım. Normalde bugün uçurmayacaktım. Rüzgar vardı ama şansına kendi kalktı. Yapacak bir şey yok. Bakın geliyor. Hay maşallah kızım benim. Hay maşallah kızım benim. Hay maşallah kızım benim. Aferin sana kızım. Aferin kızım sana. Aferin kızım. Aferin. Hadi at kızım. Evet, mavimiz de geldi. O da atacak. Hepsi sefere geliyor. Arka tepe boz da sefere geliyor. Diğerleri de sefere geliyor. Aferin kızım. Aferin. Aferin. Mavi de geldi. Kolum yoruldu. İkisi bir uzaklaşsalar diğeri atacak da.
Evet bakın nereden sıkı sıkı geliyor. Bak. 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 Vallahi kolum yoruldu. Aferin kızım. Hadi at. Güneş de direkt gözüme vuruyor. Evet geliyor bak. Aferin kızım. Aferin kızım. Hadi at kızım. Hadi. Aferin kızım. Bir daha. Hadi bir daha kızım. Hah, mavimiz geldi. Mavi atıyor. Evet. Çok güzel. Mavimiz attı arkadaşlar. Evet. Kaldı iki tane. Biraz sürelim kuşları.
Evet, boz yavrumuz da geldi. Tekteki. Hadi kızım. Hadi in kızım. Hadi. Hadi. Bir daha düzleyecek. Evet, belliydi zaten. Düzleyecek. Nereden geliyor? Hı, geldi. Yoruldum. Arka tepe bozumuz da geldi. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Çakılacak az daha. Hadi oğlum. Hadi oğlum at. At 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 at. Hadi oğlum at. E, tabii. Evet. Evet bozumuz. Dişi bozumuz. Aferin. Aferin benim kızıma. Hadi at kızım. Hadi kızım. Hadi kızım. Aferin. Tamam, o da attı. Şimdi tekteki arka tepemiz. Evet. Dışarıda kuşumuz kalmadı arkadaşlar. Hepsi attı çok şükür. Kolumda yorulmuştu zaten. Şimdi yemleyeceğiz. İçeriye, içeriye alacağız arkadaşlar. Evet. Bugünlük de bu kadar. Herkes Allah'a emanet olsun. Tekrar görüşmek üzere inşallah.